Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Windows 10'un orijinal ISO dosyalarını inceleyeceğiz. Dosyalarımızın linkleri her zamanki gibi arkadaşlar açıklama kısmında bulunmakta. Diyelim ki Windows 10 Pro'yu indirmek istiyorsunuz 32 bit versiyonunu. Buradan tıkladığınız zaman otomatik sayfa çıkıyor arkadaşlar. Ve buradan da indir yaparak zaten Drive kendisi sıkıştırıp bir RAR haline getiriyor ve indirmesini gerçekleştiriyorsunuz. Benim sizlere tavsiyem WinRAR'ınız full olsun arkadaşlar. Full versiyonu olsun. Full versiyon yapabilmeniz için de hemen zaten kısacık 5 dakikalık bir şey yapmanız. Linki de buraya bıraktım arkadaşlar. Buradaki linki üzerinden hem anlatımıyla birlikte kendi WinRAR'ınızı orijinal hale getirebilirsiniz. İster 32 bit olsun, ister 64 bit olsun. Her ikisini de gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Benim sizlerden bir diğer ricam, diyelim ki linklerden yana bir sıkıntı var, dosyaya ulaşamıyorsunuz vesaire, herhangi bir durum var. Yorumlar kısmından bana ulaşmanız. Çünkü bazı arkadaşlar otomatik çalışmıyor diyerek hem beğenmeme butonuna basıyor. Bu benim hani emeğimi açıkçası kötü etkiliyor. En azından yorumlar kısmından yazarsanız ben hızlı bir şekilde hem düzeltmesini yaparım hem de yardımcı olurum. Bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.